Efendim merhabalar. Yerel seçimden sonra A K P adına alınan tarihi hezimetten sonra ikinci parti konumuna düştükten sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını dillendirmiştik ya da iddia etmiştik. Önünde iki tane yol haritası vardı Erdoğan'ın. Ya radikal bir şekilde otoriterleşip sistemi elinde tutmaya çalışacaktı ki bunun için elinde parasının olmadığını, iflas ettiğini, işlerin çok daha hızlı, çok seri bir şekilde çok daha kötüye gideceğini söylemiştik. Dolayısıyla Erdoğan gibi oportunist bir siyasetçinin önünde ikinci yol kalıyordu. Nedir o? Demokratikleşiyormuş gibi, normalleşiyormuş gibi yi oynamak. Bu role bürünmek, bu kamuflajla seçmenin önüne çıkmak. Şimdi bunun bazı emareleri ön plana çıkmaya başladı. Efkan Ala verdiği bir mülakatta ya da demeçte söylemiş. Benim burada zikrettiğim bir ifade vardı sürekli Erdoğan'ın geçmişi hakkında. Gerekirse Kopenhag kriterlerini Ankara kriteri yaparız, yolumuza öyle devam ederiz, biz A B normlarına, reformlarına inanıyoruz deyip kitleleri o şekilde kendi etrafında toplanmıştı ki ben de onlardan, inananlardan bir tanesiydim. Bu adamlar ülkeyi demokratikleştirmekten başka hiçbir çareleri yok. Zira bu sistemin işleme şansı yok diye. Ama onlar geleceği göremediklerini hesaplayamadım ve iflas riskini alarak bir otoriterleşmeyi tercih edeceklerini öngöremedim. Şimdi Efkan Ala diyor ki Ankara kriterlerini baz alarak ikinci bir reform dalgasına hazırlanıyoruz. Gelen şikayetleri listeledik. Şimdi canım kardeşim, siz demokrasinin ne olduğunu yeni mi keşfediyorsunuz? Hukukun üstünlüğünü yeni mi anladınız? Bu ülkenin despotluğunun çekme bir tulumbayla pompalanarak yürütülemeyeceğini, hazinenin doğrulamayacağını gördükleri için, yani açlık başladığı için, fakirlik başladığı için ve herhangi bir çıkış noktaları olmadığı için, inandıkları için değil, demokrat oldukları için değil, evrensel hukuki değerlere olan bağlılıklarını göstermek için değil, sistemi elinde tutamadıkları için ve başka çareleri kalmadığı için tekrar demokratı oynama kararı aldılar. Peki kitleler buna inanır mı? Aslı dururken neden faslına oy versin, neden ona destek versinler diye düşünülmesi gerekiyor.
Karşımızda şöyle bir tablo var. Geri döndürülmesi neredeyse imkansız olan bir iflas yaşanıyor ve Erdoğan akşam yatıp kurmaylarıyla şöyle bir rüya görüyor. Biz geçmişte müreffeh bir Türkiye yakalamış mıydık? Yakalamıştık. İşler yolunda gidiyor muydu? Sıfır sorun politikasıyla dış ticaretimiz zirveye çıkmış mıydı? Evet, evet, evet. Turizmimiz patlama yaşıyor muydu? Doğru. Hepsi oluyordu. Hepsi oluyordu. Türkiye taş üstüne taş koymaya başlamıştı. Ama şimdi şöyle düşünüyorlar. Biz demek ki aynı şeyleri yaparsak aynı sonucu alırız. Hayır. Yüzyıllar önce Platon'un söylediği gibi aynı nehirde iki kere yıkanamazsınız. Oradan çok sular aktı. Siz piyasalara, tüm dünyaya hukuk tanımaz, demokrasi tanımaz, evrensel değerlerle barışık olmayan despot bir rejim sevdalısı olduğunuzu gösterdiniz. Dış politikada neo-Osmanlıcılık yaparak bunu gösterdiniz. İçeride otoriterleşerek hukuku hatta meclisi askıya alarak bunu herkese gösterdiniz. Dolayısıyla sizin demokrat olmadığınız ifşa oldu. Demokrat olmadığı ifşa olmuş bir adama, yani hırsızlığı tescillenmiş bir adama nasıl dükkanınızın kasasını emanet edemeyeceğiniz gibi otoriterleşmesi e, tescillenmiş bir aktöre de ülkeyi tekrar demokratikleştirsin diye emanet edemezsiniz. Bunun olma ihtimali yok. Karşılık bulma ihtimali de yok. Ama şu çaresizliğe bakın ki, şu çaresizliğe bakın ki gidebilecek başka kapıları kalmadığı için tekrar demokrasi kapısına geldiler. Evet, Türkiye gerçekleri bunlar. İleride siyaset yapmayı düşünen gençler, kulağınıza küpe olsun. Fikriniz ve ideolojiniz ne olursa olsun. Türkiye gibi doğalgazı, petrolü olmayan, sempatik, demokratik, hukuk tanıyan bir ülke olmak zorunda olan, dış politikadaki sorunlarını uluslararası hukuk ve diplomasiyle çözmek zorunda olan bir ülke, Türk dizilerinde Osmanlıcı, milliyetçi, Türk eğitim sisteminde aşırı milliyetçi donelerle gaza getirdiği halkın karşısına çıkıp cengaverlik yapar, bir otoriter rejim inşa etmeye kalkışırsa sonu bu olur. Her defasında sonu bu oldu, her defasında gelecekte de sonları bu olacak. Demokrat olacaksınız, özgürlükçü olacaksınız ve sempatik bir ülke olacaksınız. O zaman küresel sistemden çok fazla yatırım çekip gençlerinize istihdam sağlayıp sisteminizin işler halde kalmasını e, temin edebilirsiniz. Bakın geçen sene yapılan Efes tatbikatında Erdoğan Yunanistan'ı tehdit ediyordu. Bu sene ne yapıyor? Yunanistan'a çiçekler saçıyor. Neden? Çünkü iflası o kadar kesinleşti. Dış politikada sempatik, hukuk tanıyan, komşularla iyi geçinen ülke olmak zorunda ya da bu rolü oynamak zorunda ki geçen sene bir gece ansızın gelebiliriz diye tehdit ettiği adamlara barış çiçekleri göndermek zorunda kalıyor. Ha yine tehdit edecek bir şey buluyor. Ne o? Güney sınırımızda teröristten kurulmasına izin vermeyiz diyor. Yani Suriye'de bir Kürt bölgesini kastediyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Orada bir Kürt bölgesi yoktu. Orada yaşayan, kimlikleri bile olmayan Suriye rejiminin altında zulme uğramış Kürtler vardı. Bir de Erdoğan'ın saçma sapan Suriye politikası yüzünden IŞİD diye bir aktör çıkıp Kürtleri kesmeye, esir almaya, kadınlarını esir pazarında satmaya niyet edince onlar da silahlandı, küresel destek aldılar. Ağır silahlar, milli devletlere verilen ağır silahlar Türkiye üstünden o bölgeye gönderildi. IŞİD'e karşı mücadele edebilsinler diye. Şimdi orada bir bölge kurulacak mı? Onun statüsü ne olacak? Bu Esad'la Kürtler arasında olan bir şey. Senin yanlış Suriye politikaların yüzünden oradaki Kürtler böyle bir harita çizmek zorunda kaldılar. Yani bu senin politikalarının sonucu. Şimdi müsaade etmeyiz. Bundan sonrasını Kürtler Esad'la konuşacaklar. Bana soracak olursanız ben iki bin on iki iki bin on üç yıllarında Aksiyon'da yazdığım yazılarda şunu söylemiştim. Özgür Suriye Ordusu denilen yapıya nasıl destek veriyorsanız oradaki Kürtlere hamilik yapıp öyle destek vermek zorundasınız. Bunu yapmazsanız P K K gelir, uluslararası güçlerden silah temin eder ve o bölgeye hamilik yapar. İnsan doğasında Hierarchy of Needs, Maslow teorisine göre en öncelikli gereksinimlerden biridir güvenlik. Güvenlik olmadığı zaman gerisi hiçtir, boştur. Yaşam hakkınız kalmaz. Dolayısıyla bunu yapmadığınız için, oradaki Kürtlere eşit desteği vermediğiniz için böyle bir sonuç çıktı. Bu sonuç senin Suriye'yi okuyamayan aktörlerinin rezil politikalarının bir sonucudur. Evet, bir de Şimşek'in yol haritasına bakmamız gerekiyor. Şimdi çok komik. Şimşek bazı genelgeler yayınlıyor. Diyor ki tasarrufa gideceğiz. Bir, denetim mekanizmalarını etkinleştireceğiz. Kamu ihale kanununa yenilenme yapacağız. Ve bundan sonra rant ekonomisi, kara para gibi şeyler Türkiye'ye giremeyecek. Ya sen ne dediğinin farkında mısın? Sen Erdoğan'ın ekonomisini dinamitlemek istiyorsun.
Dünyada ne kadar kara para varsa gelip Türkiye'de aklanıyor. Türkiye gri listede. Yani kara listeye geçmek üzere. Öyle bir ülke. Artı ihale kanunu dediğin şey beşli çeteyle birlikte altıncı ortağının kurduğu düzenek. Bundan sonrasını engelleyeceğiz yetmez. Bundan önce yapılmış soygunu hazineye bağlanmış hortumlara kılıç atman gerekiyor. Bıçak atman bile değil. Kesmen gerekiyor. Bu hazinede bu hortumlar olduğu sürece bu gidişata dur diyemezsin. Zira bugün dış ticaret açığı açıklandı. Türkiye son dokuz ayın zirvesine ulaşmış durumda. Evet, zirveye ulaşır. Kurda dengeyi yakalayamazsanız, gerekli yatırımları yapıp istihdam sağlayamazsanız her şeyi dışarıdan almak zorunda kalırsınız. İhracat yapabilmek için dışarıdan dövizle aldığınız malları tekrar satabilmek için mücadele verirken kaybettiğiniz zaman da sizin zararınız olur. Bu kaçınılmaz bir şeydi. Gerçekle yüzleşmiş oldunuz. Aynı zamanda farklı bir haber bununla birlikte yorumlanabilecek dokuz A V M iflasın eşiğinde. Hani sokaklarda çıkart telefonunu diyen amcalar, bu insanlar açsa bu A V M'ler niye dolu diyordu ya. İşte A V M'ler insanların klimalı ortamda gezinti yapması için dolu. Ve on altı milyon insanın yaşadığı bir şehirde birkaç düzine A V M'nin dolma olması ve birkaç bin tane A K P'linin zengin olarak oralarda gezinti yapması bir ülkenin zengin olduğunu mu gösterir? Saçma sapan ölçüm birimleriyle Türkiye buraya geldi. Buradan şimşeğin çıkabilme ihtimali yok. Zira Nobel Barış Ödülü almış tüm ekonomistleri getirseniz ülke farklı aktörlerle yönetilip, güven tazeleyip hukuka ve demokrasiye dönmediği sürece böyle kumda oynamaya devam edecek. Evet, bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.